Arkadaşlar merhaba. Bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Alka Seltzer nedir? Yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Alka Seltzer 10 adet efervesan tablet içeren ambalajlarda bulunur. Her bir tablet etkin madde olarak 324 mg asetilsalisilik asit, 965 mg sitrik asit ve 1744 mg sodyum bikarbonat içerir. İçeriğindeki asetilsalisilik asit, inflamasyon yani iltihap giderici olarak tanımlanan sınıfa ait bir ilaçtır. Ağrı kesici ve ateş düşürücü etki gösterir. 16 yaş üstü ergen ve yetişkinlerde hafif ve orta dereceli ani başlayan ağrılarda ve ateşli durumların tedavisinde kullanılır. Alka-Seltzer'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise asetilsalisilik asit, diğer salisilatlara veya ilacın içeriğindeki maddelerden herhangi birine karşı duyarlılığınız varsa, geçmişte salisilatların veya benzer etkiye sahip maddelerden özellikle non-steroid antiinflamatuar denen ilaçların kullanımıyla tetiklenen astım öykünüz varsa, mide bağırsak ülseriniz varsa, hemofili gibi aşırı kanamaya neden olan bir hastalığınız varsa, şiddetli böbrek yetmezliğiniz varsa, şiddetli karaciğer yetmezliğiniz varsa, şiddetli kalp yetmezliğiniz varsa, haftada 15 mg veya daha yüksek dozda metotreksat kullanıyorsanız, doktorunuz tarafından gerekli görülmediği müddetçe hamileyseniz veya emziriyorsanız Alka-Seltzer'i kullanmayınız. Alka-Seltzer'in olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Alka-Seltzer'in içeriğinde bulunan maddelerden duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Solunum güçlüğü, tansiyon düşüklüğü ile beraber görülen şiddetli cilt reaksiyonları, anjiyoödem, eller, ayaklar, bilekler, yüz, dil ve dudakların şişmesi ya da özellikle ağız veya boğazın yutmaya veya nefes almaya zorlaştıracak şekilde şişmesi, bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcut ise sizin Alka-Seltzer'e karşı ciddi alerjiniz var demektir. Alka-Seltzer'in yaygın yan etkileri ise hazımsızlık belirtileri gibi bozukluk, yaygın olmayan yan etkileri ise mide ve bağırsaklarda ağrı, karın ağrısı, baş dönmesi ve kulak çınlaması, seyrek yan etkileri ise çok nadiren özellikle kontrol altına alınamamış yüksek tansiyon alan ve beraberinde kan sulandırıcı tedavi alan hastalarda beyin kanaması riskinde artış, mide ve bağırsaklarda iltihaplanma, yara. Çok seyrek yan etkileri ise çok nadiren delinmeye kadar varabilen mide bağırsak ülseri, karaciğer enzimlerinde artış ile görülen geçici karaciğer yetmezliği. Alka-Seltzer nasıl kullanılır? Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça 16 yaş ve üstü ergenler ve yetişkinlerde tercihen yemeklerden sonra 1 veya 2 tablet Alka-Seltzer'i suda eritilerek alınır. Günde 8 tableti geçmemek şartıyla 6-8 saat arayla tekrar içilebilir. Belirtilen dozu aşmayınız. Doktorunuza danışmadan 3-5 günden fazla kullanmayınız. Alka-Seltzer'in uygulama yolu ve metodu ise Alka-Seltzer bir bardak suda eritilerek içilmelidir. Tabletler ılık suda daha hızlı erir. Çocukların kullanımı ise Alka-Seltzer'in yalnızca 16 yaş ve üstü ergenler ve yetişkinlerde kullanılır. Alka-Seltzer'in saklanması. Alka-Seltzer çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derece altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.